Gençler merhaba. Bu videoda büro yönetimi ve yönetici asistanlığı bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler merhabalar. Önce bölümün iş tanımı ile başlayalım.
Kurumların, kuruluşların veya iş yerlerinin her türlü bilgi ve belge işini yürütebilecek, bilgisayarı etkili kullanacak ve hızlı yazacak elemanlar yetiştiren iki yıllık bir ön lisans bölümüdür.
Güzel. Şimdi de iş olanakları.
Okullar, hastaneler, belediye, belediyeler, defterdarlıklar, maliye müdürlükleri, sosyal güvenlik kurumları, finans kuruluşları, okullar, bakanlıkların merkez teşkilatı ile bağlı birimleri, özel şirketler, satış mağazaları ve hukuk büroları.
Güzel. Şimdi de üniversite tavan puanlarına bakalım.
En yüksek puan ile alan üniversite İstanbul Aydın Üniversitesi olmuş. Burslu bir program iki yüz altmış bir puan sekiz yüz üç bin sıralama. En düşük puan ile alan devlet üniversitesi ise Atatürk Üniversitesi olmuş. yüz altmış sekiz puan bir milyon yedi yüz kırk beş bin sıralama, ancak birçok kontenjan dolmamış üniversitelerde. Ayrıca açık öğretimde de var hocam. bin kişilik kontenjan Anadolu Üniversitesi'nde, altı yüz kişilik kontenjan da açık öğretimde Atatürk Üniversitesi'nde var.
Güzel. Nedir? K P S S.
K P S S genelde alım yapılmış. Son beş yılda toplam bin kişilik kontenjan ayrılmış. Atama taban puanı seksen beş.
Güzel.
D G S ile geçiş hakkı ise halkla ilişkiler, yönetim bilişim sistemleri, halkla ilişkiler ve reklamcılık, sağlık yönetimi, reklamcılık, bir de işletme bilgi yönetimi bölümlerine geçiş hakkı tanınıyor.
Güzel. Şimdi bölümün şöyle diyeyim. E, K P S S'de ataması olması güzel. Tamam, atama hatırı sayılır derecede yapılmış desem yok, aslında hatırı, hatırı sayılır derecede yapılmamış.
Mezuna göre aslında.
O da me, aferin, doğru söylüyorsun. Mezuna göre.
Evet. Bazı bölümlerde bin kişilik atama çok iyi ama bu bölümde çok fazla mezun var.
Yani bu şu demek arkadaşlar, onu söyleyelim. Şimdi benim bildiğim ticaret lisesiydi değil mi? Ticaret lisesinde böyle bir bölüm var.
Evet hocam. Büro yönetimi bölümü var. Hukuk sekreterliği ve yönetici asistanlığı olarak ayrılıyor.
Ayrılıyor ama daha çok yönetici asistanlığı bölümü çok daha yaygındı evveliyattan benim bildiğim.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Üniversitelerde yönetici asistanlığı bölümü olduğu için büro yönetimi çıkışlı öğrencilere sınavsız geçiş hakkı varken direkt hepsi bu bölüme geçiş hakkı tanındı.
O dediğin şey çok geçmişte kaldı ama ben orada açık öğretime takıldım. Açık öğretimde de olmasına takıldım.
Evet, açık öğretimde de var.
Açık öğretimde de var. Hoppala. Şimdi Anadolu Üniversitesi'nde bin tane, değil mi?
Evet.
altı yüz de orada. Biz beş yılda bin tane atadık. Doğru mudur?
<laughs> Evet hocam.
Bin, bir yılda bin altı yüz tane mezun veriyor.
Ki sadece açık öğretim.
Güzel. Atama puanı aşağı yukarı bir şey belli mi?
Hocam taban puan seksen beş.
seksen beş gayet güzel.
seksen beşin altına düşmemiş.
seksen beş. Yani bu bölümü muhtemelen ticaret lisesinden bu bölümden mezun olanlar öncelikle tercih eder.
Evet, bir de ikinci üniversite kapsamında falan okunduğu için de herkes tercih eder.
De onlar da tercih eder. Ondan sonra bayağı bir yığım olur. Değil mi?
Evet, evet.
Bir sürü. Ondan sonra K P S S sınavına girmen gerekir.
Evet.
Oradan da çıktığın zaman da yani seksen beş puan duyunca da irkilirsin.
Evet. Evet.
O zaman ben ne diyeyim? Arkadaşım son çaresi bu olmayan arkadaşlar hariç kimseye önerme, önermiyorum.
Evet.
Yani ne diyeyim, ticaret lisesi çıkışlısındır, bu bölümdesindir. Ha bir de şimdi şöyle bir şey var. Bu tip bölümlerde açıktan alımlar falan da yapılıyor. Yapılmıyor değil ama adamdan bir meziyet isteniyor. Mesela ben mesela bu bölümü kime önermem? Anadolu Lisesi çıkışlı bir arkadaşa önermem. önermem. Senin çünkü klavyen şudur budur da hızlı değildir. Değil mi? Ticaret lisesindeki öğrenciye göre.
Tabii ki. Ama üniversitede onun dersleri de var ama ayrıca.
Var ya var da tamamen şey biraz bu zaman. Ya üniversitede kim kendini geliştireceğim diye uğraşıyor.
Ama bir de şöyle bir şey var hocam. Mesela diyelim ki hukuk bürosu, ki bu bölüm için bence hukuk bürosu şansı düşük. E, on parmak yazdığımız, yani on parmaktan örnek verdiğimiz için söylüyorum. Sonuçta ticaret lisesi e, okulun sonunda on ikinci sınıfta bir staj yapıyor.
Hı.
İki yıl bittiğinde okulda bir daha staj yapıyor ve belli bir iş tecrübesi ne olursa olsun oluyor. Anadolu Lisesi'ndeki öğrencinin böyle bir iş tecrübesi olmuyor.
Yok. Ya bak ben dönüp dolaşıp şeye kal, e, bağlıyoruz olayı. Ya zanaat, zanaat.
Evet.
Yani bir zanaatın olması lazım. Bu işi mesela ticaret lisesinde ciddiye alıp kendini geliştiren, değil mi?
Evet hocam.
Ee, üniversiteye gitmiş, ondan sonra da K P S S'ye çalışmış arkadaşa tamam. Ama durup da on sekiz yaşına gelinceye kadar tabiri caizse yatmış, ondan sonra aklına başına gelmiş bir şeyler. Ya bayağı bir zaman alır. Mezun olduktan sonra senin bir yerde istihdam bulman.
Evet.
Özellikle devlet sektöründe istihdam bulman bayağı bir zaman alır. Çünkü K P S S'de puan yüksek, efendime söyleyeyim klavyen yeterince gelişkin değil, şu bu sıkıntı yaşarsın. Çok da fazla dediğim gibi ilgisi alakası demeyeyim de hani lise çıkışı olarak şey olmayan, alakası olmayan öğrencilere pek önermediğim bir bölüm.
Önermediğimiz bölümlerden. Teşekkürler hocam. Gençler Tercih Danışmanlığı ve Eğitim Koçluğu desteği almak isterseniz açıklamaya mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.